Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber aespa, N C T, SHINee, exo gibi grupları bünyesinde barındıran S M şirketinin yaptığı seçmelerden bahsedeceğim. K-pop seçmeleri genel seçmeler olacak. Detaylı bir video yaptım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, S M Global nokta site'e giriyoruz. Bu S M'in kendi verdiği site. Burada bize koordinatlar vermişler. Bu koordinatlar, ben baktım, S M Town'un koordinatları olarak geçiyor. Buradan site sizde Korece ise İngilizce işaretleyebilirsiniz. Ben İngilizce işaretledim. Daha kolay anlayalım diye. Zaten çeviri de yapacağım site üzerinden. Ee, şöyle apply diyorsunuz buradan. Ve daha sonra karşımıza çıkıyor. Ee, şu an seçmelerde nasıl katılma şartları ona bakacağım, hemen size söyleyeceğim. Herhangi bir ulus fark etmiyor arkadaşlar. Hani Türk olarak da katılabiliyorsunuz. iki bin üç ile iki bin on bir yılları arasında doğmuş olabiliyorsunuz. iki bin üç ile iki bin on birde dahildir buna muhtemelen. Haberiniz olsun. Kategori olarak vokal kategorisi, dans kategorisi, rap kategorisi ve acting kategorisi var. Bu acting dediği kategoride, e, oyunculuk, e, evet teyit ettim tekrardan doğruluğunu. Oyunculuk kategorisi. E, oyunculuk kategorisi nasıl hiçbir bilgim yok gerçekten oyunculuk hakkında. Yani Kore'ye gidip orada size hani seçilirseniz Korece öğretecekler, İngilizce öğretecekler, sonra oyunculuk eğitimi verecekler. Daha doğrusu İngilizce zaten bilmeniz gerekiyordur muhtemelen. Ama Korece'yi bilmiyorsanız da öğretip mi oyunculuk eğitimi verecekler bilmiyorum. Ama kategoriler bunlar dediğim gibi vokal, dans, rap ve oyunculuk kategorisi. E, periyot olarak e, otuz bir Ocak iki bin yirmi ikiden yirmi Şubat iki bin yirmiye kadar seçmeler olacak. Yani bu videoyu bugün mi yayınlarım bilmiyorum. Bu videoyu yarın da yayınlayabilirim. Yani size göre yarın kaç oluyor? <laughs> bir Şubat. Ben bu videoyu ya bir Şubat'ta yayınlayacağım ya otuz bir Ocak'ta yayınlayacağım muhtemelen. Ee, buradan e, check schedule details deyip e, bakabilirsiniz detail'ına, yani detayına schedule'ın. Burada e, apply dedikten sonra e, size bazı şeyler doldurtacak ama e, öncelikle size buraları okuyorum. Apply kısmında e, üç haftaya ayırmışlar. otuz bir Ocak'ta altı Şubat arası, yedi Şubat'la on üç Şubat arası ve on dört Şubat'la yirmi dört, yirmi Şubat arasında e, yapılacakmış. E, şurada da bir şey diyor. Bu çok önemli bir şey değil ama size şöyle çevireyim. Tekrarlayan başvuru kabul edilmiyor. İşte bir tane, bir kere başvurmanız gerekiyor diyor. Yani sürekli başvurursanız sıkıntı olur. Bir kere başvurun yeterli. Şimdi e, First Round Online Audition olacakmış. Yani bildiğimiz online seçmeler aslında e, fotoğraflar ve videolarla olacak. Şöyle detayını da size göstereyim. Evet, dediğim gibi fotoğraflarla ve videolarla olacak. İlk turun sonucu web, web sitesi üzerinden kontrol edilebilecekmiş. Ve ayrıca e, seçilen adaylara da e, ikinci turla ilgili bir rehber postası gönderilecekmiş. Yani e-posta gönderilecek. O yüzden mailinizi kullandığınız ve bakabileceğiniz bir mail yapın. Maillerinizi kontrol etmeyi unutmayın. İkinci round olarak birebir offline seçmeler yapılacakmış. E, yabancı ülkeler içinde ofislerinde yapılacakmış. Örneğin S M'in Türkiye'de bir ofisi varsa orada yapılacakmış. Benim bildiğim kadarıyla yok. Ve altta da zaten diyor ki eğer diyor ki hani site audition yani on, offline seçmeler için uygun olmazsanız, değilseniz Zoom online audition'a geçeceğiz diyor. Yani online olarak seçecekler. Öncesinde first round'da şöyleydi. Siz fotoğraf ve video gönderiyordunuz çekip. Eğer ikinci round'a geçerseniz ve hani Türkiye'de S M Town'un bir şeyi yok benim bildiğim kadarıyla, Zoom üzerinden online seçmelere gireceksiniz ki bunun saatleri vesaire linki de size bildirilecektir büyük ihtimalle. Eğer bildirilmezse ve seçilirseniz de bana da sorabilirsiniz. Ben de araştırırım. Dediğim gibi site seçmelerine katılamıyorsanız seçmeler Zoom'dan çevrim içi seçmelere gerçekleştirecektir diyor eş zamanlı olarak. Ve final sonuçları da siteden kontrol edilebilecektir diyor S M Global Site'dan burada. Second round yani ikinci round'un da sonuçları diyor. Peki bunları da verdiğime göre size burada Apply kısmını gösterebilirim. Buradan tıkladığınız zaman da sizi aşağı atıyor zaten. Böyle aşağıda kaydırabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Apply kısmından Select Audition dediği yerde haftanızı seçiyorsunuz. Yani mesela örneğin ben yedi Şubat on üç Şubat arası katılmak istiyorum diyorsunuz. Daha hazır hissediyorsunuz kendinizi. Aralığı seçtikten sonra, bu arada bu aralığın bir önemi var mı bilmiyorum ama sonuncuyu seçmenizi bilmiyorum. Tavsiye etmem diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı da olmaz, koymuşlar sonuçta ama bilmiyorum, sona kalmak iyi değildir gibi sanki. Bana her zaman öyle geliyor. Tabi siz bilirsiniz. Kategorinizi seçiyorsunuz. Dediğim gibi vokal, dans, rap, acting kategorisi. Bu arada bir kategori seçebiliyorsunuz ve bir başvuru yapabiliyorsunuz. Unutmayın. Yukarıda söylediği gibi. Yani ben bir vokale yapayım, işte bir tane dansı yapayım, bir tane rap'e yapayım, bir tane de oyunculuğa yapayım olmuyor. Hangisine başvurmak istiyorsanız onu seçmelisiniz. Burada yani en tabi yeteneğiniz de varsa en şanslı olduğunuz bölüm belki rap olabilir. Oyunculuk da belki olabilir ama gerçi hani Kore'den de başvuracağını düşünürsek bunun rap kategorisi belki de en az kişinin başvuracağı kategorilerden olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki vokal, dansa göre vesaire biraz daha az rapçiler oluyor genelde gruplarda da. İsim soy isminizi yazıyorsunuz. Burada isim soy isminizi e, zaten Ş'le falan da yazabiliyorsunuz. İşte Ü'le M'le de yazabiliyorsunuz ama e, burada bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum Ş'le vesaire yazmanızda. Türkçe karakter kullanmanızda büyük ihtimalle olmayacaktır. Doğum tarihinizi giriyorsunuz burada. Önce yıl, sonra ay vermiş ve sonra da gün olarak giriyorsunuz zaten. E, e-mailinizi yazıyorsunuz. Dediğim gibi kullandığınız bir e-mail olsun. Telefon numarası, telefon numarası da yine size ulaşılabilecek bir telefon numarası olsun. Telefondan ararlar mı bilmiyorum ama e-mail kesinlikle doğru olsun. Telefonunuzu da doğru verin. Hani e-mailden ulaşılmazsa belki telefonla da ulaşmaya çalışabilirler. Buradan hangi ülkeden olduğunuzu seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Türkiye yazmıyor zaten. O yüzden other country seçeceksiniz. Tabii ki Türkseniz eğer. Eğer zaten bunlardan birisiniz de bunu seçeceksiniz. Ee, eğer Türkiye, bakayım tekrar kontrol edeyim yazıyor mu da yazmıyor. Tamamdır. Other country'yi seçeceksiniz. Boyunuzu seçeceksiniz. Ee, burada boyunuzu büyük ihtimalle santim olarak e, seçiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü herhangi bir bilgi vermemişler feet meet olarak. Santimetre olarak boyunuzu girersiniz. İşte mesela boyunuz bir yetmiş dokuzsa yüz yetmiş dokuz girersiniz. yüz yetmiş dokuz santim olarak mesela. Şimdi fotoğraflar. Fotoğraflar şöyle ki diyor ki face shot photograph without any modification. Herhangi bir düzenleme, filtre veya işte edit olmadan, herhangi bir değişiklik yap-, yapılmadan yüz çekimi fotoğrafı. Burada bir foto istiyorsa önden, e, gönderirsiniz. Eğer birkaç tane ekletiyorsa, ben başvurmayacağım için bilmiyorum. Önden ve yanlardan gönderebilirsiniz ama önden dediğim gibi hiç edit olmadan normal bir, e, face shot'ı fotoğrafı çekileceksiniz. İsterseniz profesyonel olarak da bunu gidip fotoğrafçıya söylerseniz ben edit istemiyorum, herhangi bir düzenleme istemiyorum diye böyle bir fotoğraf çekilmem lazım diye yüz fotoğrafı söylersiniz. Video olarak, video olarak maksimum yüz megabayt video olacak tabii ki. Burada, e, kategorinin videonuzu çekeceksiniz. E, yeteneği göstermek için bir dakikadan uzun video diyor. Ee, örneğin işte dans yapıyorsanız bir, bir dakikadan uzun bir dans videosu, işte rap yapıyorsanız bir dakikadan uzun bir rap videosu, vokal yapıyorsanız vokal yaptığınız bir video. Oyunculukta nasıl bir video çekmeniz lazım? İnan ki hiçbir bilgim yok. Kimseye de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Nasıl bir oyunculuk yapabilirsiniz? Bilmiyorum artık. Hani dizilerimi yaparsanız oyunculuklarını, orasını size bırakıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Burada bazı şeyler söylemişler. Ben size burada çevireyim, yanlış bilgi vermeyeyim yine. Şapka, gözlük, vokal, rap, oyunculuk için diyor. Şapka, gözlük, lens veya ağır makyaj yapmaktan kaçının diyor. Vokal, rap ve oyunculuk için. Lütfen yüzünüzü herhangi bir değişiklik yapmadan göğüs kesiminde çekin diyor. Çekimden sonra sesinizi kontrol edin diyor. Lütfen yaklaşık bir dakika uzunluğunda bir video ekleyin diyor. Ya bir dakika civarı bir video okey arkadaşlar. Bir dakika civarı bir video eklesiniz okey. Dans kategorisinde ise şöyle bakalım hemen tekrardan ne diyor. Lütfen tüm vücudunuzu herhangi bir değişiklik yapmadan, filtreleme veya düzenleme olmadan ekran içinde çektiğinizden emin olun diyor. Tamamdır. Zaten dansta bütün vücut gözükecek. E, rap, vokal ve oyunculukta da e, göğüs hizanızdan yukarısı böyle. Göğüs hizanız diyebiliriz. Or-, orta hiza diyebiliriz biz buna. E, bu şekilde. Burada onaylamalar var. Bu kadar. Buradan sonra başvuruyorsunuz arkadaşlar. E, artık cevabın gelmesini bekliyorsunuz. Online seçmelerin ne zaman olacağını bekliyorsunuz. Size büyük ihtimalle e, yükledikten sonra ikinci round'a seçilirseniz bilgiler gelecektir dediğim gibi mailinize. Umarım aramızdan katılanlar olabilir. E, katılanlar olursa da aşağıya yazabilirler yorumlara ben katılıyorum diye. Artık kendisine her konuda manevi olarak da desteğimizi sunarız Couza T V ailesi olarak. Video buraya kadardı. Bayağı uzun bir video oldu ama detaylarını anlatmak istedim ki hani hiç kimse kaçırmasın bu detayları, en azından başvurmak isteyenler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.